İşte Analiz programı olarak Gebze'de Aslan Bobinaj'a konuk olduk ve yanımızda Yasin Bey var. Yasin Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Yasin Sönmez, evli bir çocuk babasıyım. Aynı zamanda bu şirketin yöneticisiyim.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Firma 2012 yılında devralmış olduğumuz bir firma. Küçük bir atölyeyken yaklaşık 2 kişi olarak firmayı devraldık bir çalışanla beraber. Hamdolsun firmayı buralara yaklaşık 19 tane çalışanımız var. 500 metrekare kapalı alan içerisinde hizmetlerimizi vermekteyiz. Firmamızın dediğim gibi hem sektöre ayak uydurabilmesi adına hem de bu gelişen teknolojiye, inovasyona da hakim olabilmemiz için bazı değişikliklere gitmek zorunda kaldık. İşte bunlar yapmış olduğumuz iş ve prosedür gereği bizim işin alt dalları, kolları var. Mesela biz bobinajcıyız. Bobinajcı nedir biliyorsunuz. Fabrikalarda çalışan bütün dönen ekipmanları çalıştıran motorların aslında sarımları, bobinajların yapılması dediğimiz bir tabir, bir iş kolu. Biz fabrikalara, kurumsal firmalara çalışıyoruz. Bunların içerisinde demir hattane fabrikaları, çimento sektörü, biyolojik atık, geri dönüşüm tesisleri gibi bunların işte dalgıç pompaları, motor sarımları, alternatif akım, doğru akım motorlarının sarımlarını yapmaktayız. Karbon bobinleri, fren bobinleri. İş kolu olarak az önce söylemiş olduğum dalları mesela torna, balans, freze gibi iş kollarında biz hem zaman hem fiyat açısından kazanmak adına kendi bünyemizde bunları çok kısa bir süre zarfında sağladık hamdolsun. Şu anda kendi ekibimizde, kendi bünyemizde, kendi imkanlarımızla fabrikadan teslim aldığımız olduğumuz işin hem motor sarımlarını hem bunların mekaniksel, elektriksel problemlerini hem de rotorların çalışma verimliliği adına balanslarını kendi bünyemizde, kendi imkanlarımızla şu anda sağlayabiliyoruz. Bu bize dediğim gibi hafta sonları dahi, çünkü fabrikaların biliyorsunuz birçoğu hem hafta sonu hatta tatillerde, resmi tatillerde bile çalışıp hizmet vermekteler. Motoru alıp sarım için aldığınızda torna işini farklı bir firmaya, bobinaj işini farklı bir firmaya gönderdiğiniz zaman hem hafta sonu bu firmaları açtırmanız biraz zor oluyor hem de fiyat performansı açısından çok yükseklerde kalıyor. Çünkü mesai saat dışında çalıştıkları için büyük farklar oluyor. Zaman olarak çok büyük zaman kaybediyoruz. Biz bunun önüne geçmek için dediğim gibi bu birimleri, bölümleri de kendi bünyemize kattık. Bizi biraz da geliştiren, böyle hızlı ivme kazandıran bu oldu açıkçası. 19 tane personelimiz var. Bu personelleri de burada ayırdık. İşte mekanik olarak boya birimi, motorların fabrika şeklinde boyanması, sarım bölümü, torna, freze, balans bölümü olarak bunları ayırdık ve ayrıca elektrikli el aletleri, fabrikanın kullanmış olduğu işte taş motorları, matkap motorları gibi şeylere sadece fabrikalara yönelik hizmetlerini vermekteyiz.
Makine parkuru ve tesis hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Makine parkurlarımızda az önce belirtmiş olduğum gibi torna makinamız, frezemiz, balans makinamız yaklaşık 2 metre uzunluğunda 1,5 ton kapasitesinde bir balans makinamız. El aletleri bölümümüz, burada demiş olduğum gibi kurumsal bütün markaların el aletlerine bakıyoruz. Aynı zamanda motor sarım, alternatif motor sarımları, doğru akım motor sarımları, motorları sarıyoruz. Bakımları, mekaniksel bakımları ve şöyle bir işin güzel tarafı da var. Fabrikalarda havalandırma fanları, fabrikaların ana fanları gibi fanların da bakımlarını biz fabrika bize söküp teslim ediyor. Aracımızı fabrikaya yönlendiriyoruz. Fanları fabrikadan teslim alıp burada kendi bünyemizde bunların bakımlarını, sarımlarını, balanslarının alınmasını, torna işlemlerinin hepsini yapıp tekrar temizliğini, boyasına kadar yapıp fabrikaya ta ki baydan sıfır almış gibi teslim ediyoruz. Dediğim gibi bu işi tamamen kendi bünyemizde yapmamız bize hem zaman hem de fiyat performansı olarak gerçekten de çok güzel şeyler kazandırıyor. 50'nin üzerinde kurumsal fabrikaya, firmaya çalışıyoruz. Az önce belirtmiş olduğum gibi işte hastane, beton, çimento, atık dönüşüm tesisleri gibi yerlere hizmet vermekteyiz.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
İleri yönelik hedeflerimiz, eğer tabii Allah nasip ederse, düşüncemiz daha da profesyonel, yani bu işi böyle 19 kişilik bir ekiple değil de 50 kişilik, 100 kişilik bir ekiple, vardiya sistemiyle, yani 7/24 zaten bu hizmeti veriyoruz. Sonuçta bizim telefonlarımız hiçbir zaman kapalı değil. Fabrika sonuçta 3 vardiya çalışıyorsa ben ona ayak uydurmak zorundayım. Bu düşünceyle hani fabrikamızın derdiyle dertlenmek gerektiğini zaten bilincindeyiz. Ama biz isteriz ki daha da zamandan kazanalım, daha da güzel olsun. Biz 3 vardiya kurabilirsek, daha güzel bir ekiple hizmet verebilirsek. Çünkü dediğim gibi bu sefer istihdamı sağlamış olacağız.
İhracat politikanız nedir?
İhracatımız şu şekilde, biz zaten çalışmış olduğumuz bu kurumsal firmaların %90'ı ihracat yapan firmalar. Bizim de burada sarmış olduğumuz, yapmış olduğumuz işleri ihracat eden firmalar. Zaten biz onların bir partneriyiz, bir koluyuz. Yani direkt ihraç etmiyoruz. Ama dediğim gibi biz ihraç eden firmalara partnerlik yapıyoruz. Üretim yapıyoruz ve bununla ilgili de mesela kimyasal ortamlarda çalışan motorlar var. Exproof motorlar dediğimiz motorlar. Bunlar benzin istasyonları, kimya fabrikaları gibi yerlerde çalışan motorlar. Bunların özel belgeleri olmak zorunda. Eğitimini aldığımıza dair, bunları yapmaya yetkili olduğumuza dair belgelerimiz elimizde mevcut. Bu belgelerin de direkt altına imza atan firmayız. Yani her ne kadar partnerlik yapsak da bunlar bizim onayımızdan, işte elimizden çıkmıştır. Bu eğitimleri aldığımıza dair bu belgeleri, bu sertifikayı imzalayan ve o belgeyle yurt dışına gönderen firmayız. Yurt içinde de böyle kimya fabrikalarına bu hizmetleri de aynı zamanda veriyoruz.
Genç girişimcilere iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Benim önerim şu olabilir. 9 sene gibi bir zaman zarfında yani ufak bir dükkanı böyle bir şirkete dönüştürebildik. 2 çalışanımıza 19 çalışana çıkarabildik. Ben Yasin olarak bunu yapabiliyorsam ben şöyle düşünüyorum. Yani nice gençlerimiz var. Daha ceval, daha böyle hırslı. Çalışkan olduktan sonra, biraz da istekli hırslı olduktan sonra dürüstlük çok önemli. Yani benim burada gördüğüm, özellikle ben şuna çok dikkat ederim. Fabrikadan almış olduğumuz işi, motoru, ya bırakın aynı günü, aynı saatler içerisinde vermek gerektiğinin bilincinde olan bir insanım. O yüzden hani buna dikkat ettikten sonra, bu her sektörde bence aynı. Yani söz çok önemlidir. Buna dikkat ettikten sonra biraz da girişkenlik. Yani bizim insanımızda ben hatta çalışanlarıma da şu örneği zaman zaman veriyorum. Yani biz toplum olarak öyle bir gençlik olarak söyleyeyim şu noktadayız. Böyle tembellikle çalışkanlık arasında kalmışız. Yani o noktada az çalışkanlık, böyle bir adım öne atabilen insanlar bence başarıyorlar, kazanıyorlar. Çünkü toplum zaten hep aynı noktada. Ama ben biraz tembellik yapayım, biraz kaytarım diyen insanlar da maalesef o noktada kalıyorlar. Ben hep o örneği veriyorum yani bütün çalışanlarıma. Biz o noktada durmayalım. Bir adım öne atan biz olalım diyorum. Ben sadece bunu yaptım. Bir adım öne atma gereği duydum kendimde. Ve hamdolsun dediğim gibi iyi noktalara geldiğimizi düşünüyorum ama yeterli mi? Değil. Çünkü zaman devam ediyor. Dünümüzle bugünümüz aynıysa ben zarardayız düşüncesine sahip olan bir insanım. Bu doğrultuda da dediğim gibi sürekli kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Gençlerimize de benim önerim budur. Kardeşlerime önerim budur. Dediğim gibi yani girişken olsunlar, hırslı olsunlar, dürüst olsunlar, zaten başarı arkalarından gelecektir.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben öncelikle buralara kadar gelip bizi ziyaret ettiğiniz için, bu programı hem bizim adımıza hem Show TV adına çektiğiniz için, gençlerimize burada anlattıklarımızla, işimizle biraz da olsa böyle bir ışık olabileceksek ben öncelikle sizin adınıza teşekkür etmek istiyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.